Hoş geldin prenses.
Aynadan falan mı gördün?
Öyle olmuyor işler.
Nasıl olmuyor?
Hayrola, kötü bir şey mi oldu?
Cenazeden çıktım. İşte arabaya bindim ama eve gidemedim. Böyle bir şey içimi sıkıştırıp duruyor. Nereye gideceğimi bilemedim. Sadece nefes alayım istedim. Sonra bir baktım buradayım.
Sefa getirdin, gel.
Şurada nefeslensem olur mu?
Çay içer misin?
İçerim. Nasıl yapıyorsun bunu?
Neyi nasıl yapıyorum?
Bana nefes aldırmayı.
Yapma bunu prenses. Hayrola?
Ömer Ataycı.
Benim, buyurun.
Benimle emniyete kadar geliyorsun. Hakkında gözaltı kararı var.
Tamam komiserim, gelin de. Mevzu ne?
Hadi.
Gözaltı sebebini öğrenmeye hakkı var.
Öğrenir. Düş önüme.
Ömer ne oldu kardeşim?
Anlamadım ki, bir çay içip geleceğiz herhalde. Komiserim ne gerek vardı böyle tezahürata? Çağırsaydınız gelirdim ben.
Sen başının nasıl bir belada olduğunun farkında değilsin hala ha.
Neymiş?
Sarnıcı yakma şüphesiyle gözaltındasın.
Ne?
Ne?
Komiserim bir yanlış anlaşılma var.
Avukatın var mı, arayayım mı?
Yok avukatım.
Hadi bin şuna.
Tamam.
Lan konuşma bin.
Tamam. Tamam. Biniyorum.
Tamam, ben de geliyorum.
Partiye gitmiyoruz prenses. Karakola gidiyoruz.
Rüya Hanım, arkadaşınızı görmek istiyorsanız.
Arkadaşım değil. Müvekkilim kendisi. Ömer Ataycı'nın avukatı sıfatıyla ben de sizinle geleceğim.
Gerçekten avukat mısın?
Teknik olarak evet.
Tecrübe olarak?
Her şeyin bir ilki vardır.
Peki niye yaptın böyle bir şey?
Hep şövalyeler mi kurtaracak prensesi? Sıra bende.